Evet, kamu emekçilerinin ve emeklilerin zam oranlarıyla ilgili tepkilerini bu şekilde bugün canlı olarak da ekranlarınıza getirmiştik. Burada da paylaşmış olduk bir kez daha. Tabii tepkiler sürüyor ancak bu sırada ne oldu? Memur ve emekli maaşına getirilen zam Meclis Genel Kurulu'nda yasalaştı değerli izleyenler. Bu bilgiyi de tabii bu haberin devamında not etmiş olalım. Şimdi bir başka adrese gideceğiz. MES kapsamındaki 5 işletmeye bağlı 11 fabrikada yaklaşık 2000 işçiyi kapsayan grup toplu sözleşmesinde anlaşma sağlanamaması üzerine 23 Ocak'ta uygulanmak üzere grev kararı alındı. Grev İstanbul, Kocaeli, Manisa ve Bandırma'da bulunan işyerlerinde uygulanacak.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Birleşik Metal İş örgütlü olduğu 5 işletmeye bağlı 11 fabrikada yaklaşık 2000 işçiyle 23 Ocak'ta greve çıkılacağını duyurdu. Elektromekanik Metal İşverenleri Sendikası'nın kendisini feshedip Türkiye Metal Sanayicileri Sendikası'na katılmasının ardından daha önce EMİS kapsamında yer alan fabrikaları kapsayan toplu iş sözleşmesi görüşmeleri son iki dönemdir MES'le yürütüldü. Farklı şirketlerde çalışan 2000'e yakın işçiyi kapsayan ve Ekim ayında başlayan toplu sözleşme görüşmelerinde MES 3 yıllık sözleşme dayattı. Ücret zammında ilk 6 ay için %30 teklif eden MES'in sonraki 6 aylar için teklifi enflasyon oranında oldu. MES sosyal haklarda ise yıllık resmi enflasyon olan %80,21 oranında artış teklif etti. İşçilerin talebi ise işyerlerine göre %100 ile 130 arasında oldu. Yapılan görüşmelerde anlaşma sağlanamaması üzerine İstanbul, Kocaeli, Manisa ve Bandırma'da bulunan işyerlerinde grev kararı alındı. Birleşik Metal İş tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi.
23 Ocak'taki grevimiz yasaklanırsa bizler anayasal hakkımızı kullanacak ve grev yasağını tanımayacağız. Bunu şimdiden ilan ediyoruz. Bu kararlılığımızı aynı iş yerinde Ocak 2017'de dün B kartta gösterdik. Yarın da MESE üye iş yerinde göstermekten geri durmayacağız.
Ücret zamlarında resmi enflasyonun bir parametre olmaktan çıktığını ifade eden Birleşik Metal İş, örgütlü olduğu 5 işletmeye bağlı 11 fabrikada yaklaşık 2000 işçiyle 23 Ocak'ta greve çıkılacağını duyurdu. Grevin yasaklanma olasılığına da dikkat çekildi.
23 Ocak'taki grevimiz yasaklanırsa bizler anayasal hakkımızı kullanacak ve grev yasağını tanımayacağız. Bunu şimdiden ilan ediyoruz. Bu kararlılığımızı aynı iş yerinde Ocak 2017'de dün B kartta gösterdik. Yarın da MESE üye iş yerinde göstermekten geri durmayacağız.
Birleşik Metal İş grev kararının 11 Ocak'ta işveren sendikası MES'e tebliğ edildiğini aktardı.